Hiç düşündünüz mü? Rusya'nın devlet başkanı Putin nasıl seyahat ediyor? Ülke içerisinde veya ülke dışında seyahat için hangi araçları kullanıyor? Bu araçlar nasıl korunuyor veya hangi teknolojiler kullanılıyor? Fakat bundan önce size biraz Putin, yani tam adıyla Vladimir Vladimirovich Putin kimdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Putin yedi Ekim bin dokuz yüz elli iki yılında eski Sovyetler Birliği'nin Leningrad'ı, günümüzün ise Sankt Petersburg'unda dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra K G B ajanı olarak çalışmaya başladı ve dönemin Doğu Almanya'sında görev yaptı. Daha sonra çeşitli devlet organlarında yer aldı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Boris Yeltsin tarafından Rusya Başbakanı olarak atandı. Aradan çok zaman geçmeden iki bin yılında ise ilk kez Rusya Devlet Başkanı olarak seçildi. Günümüzde ise hala başkanlık koltuğunda kendisi oturmaktadır. Fakat başkanlık sadece oturularak yapılan bir şey olmadığından gerek ülke içerisinde gerekse ülke dışında çeşitli yerlere ziyaretler gerçekleştirmesi gerekmektedir. Öncelikle Putin'in özel jetinden bahsedelim. İlyushin İl doksan altı uzun mesafe uçuşlar için tasarlanmış yetenekli bir Rus quadjet, yani dört jet motorlu yolcu uçağıdır. elli beş metre uzunluğunda ve altmış metre kanat açıklığına sahip olan bu uçağın başkanlık versiyonu uçuş sırasında yakıt ikmali olmadan bile uzun süre gidebilecek bir menzile sahiptir. Uçan Kremlin olarak adlandırılan iç mekanı neoklasik bir tarzda dekore edilmiş ve içerisinde deri mobilyalar, ceviz kaplamalar ve altın süslemeler bulunuyor. Uçağın içerisinde başkan için özel bir ofis, çeşitli toplantı ve konferans odaları, dinlenme odası, misafir salonu, mini spor salonu, büyük bir yemek odası, bar, birden fazla duş ve tabii ki birçok acil tedavi için donatılmış bir tıbbi ünite bulunmaktadır. İl doksan altı üç yüz P U, başkan ve ailesi veya diğer hükümet yetkilileri dahil herhangi bir misafirin güvenli bir şekilde seyahat etmesini ve gereken yere varmasını sağlamak için çok sayıda güvenlik özelliği kullanır. İl doksan altının gelişmiş savunma sistemleri radar sinyallerinden, havadan veya yerden gelebilecek çeşitli olası saldırılara karşı koruma sağlar. Ayrıca bir uçak savar sistemiyle donatılmıştır. Putin'in uçuş rotaları gizli tutulur ve genellikle son dakika açıklanır. Güvenlik için sahte uçuş rotaları veya başka uçaklar da kullanılabilir. Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları eğer gerekirse Putin'in uçağına eşlik ederler. Havada uçak düşme tehlikelerine ve saldırı durumlarına karşı titizlikle korunan Putin, yerde nasıl seyahat eder?
Rus otomobil üreticisi Aurus Motors tarafından Aurus Senat markalı lüks ve zırhlı bir limuzin kullanan Putin, yurt dışı seyahatlerinde bile yanında bu aracı da götürüyor. Araç üzerinde zırh olmasına rağmen sıfır kilometreden yüz kilometreye altı saniyede çıkabiliyor. Tamamen kurşun geçirmez ve patlama korumalı olan bu aracın içi de yüksek teknolojiyle donatılmış, iletişim ve savunma sistemleri içerir. Peki sadece uçak ve arabayla mı seyahat ediyor? Tabii ki de hayır. Vladimir Putin güvenlik ve gizlilik nedeniyle zırhlı özel bir tren de kullanıyor. Bu tren standart yolcu trenlerinden dışarıdan ayırt edilemeyecek şekilde tasarlanmıştır. Ancak güvenlik açısından oldukça ileri teknolojik özelliklerle donatılmıştır. Tren zırhlı bir tasarıma sahip olup başkanı ve yanındakileri olası saldırılara karşı tam bir koruma sağlar. İçerisinde uydu iletişim sistemleri ve savunma silahları bulunur. İç tasarımında lüks ve Putin'in ihtiyaçlarını karşılayacak ekipmanlar bulunan bu tren, seyahatlerini uçaklardan daha az fark edilir ve daha sessiz bir şekilde gerçekleştirir. Putin'in helikopter kullanımı uçak ve zırhlı limuzin veya tren kadar sık değil. Genellikle kısa mesafelerde yoğun trafiğin önüne geçebilmek amacıyla Mi sekiz tipi helikopter kullanır. Diğerlerinde olduğu gibi helikopterin iniş yapacağı alan önceden özel ekipler tarafından sıkıca kontrol edilir. Aslında Putin'in seyahati boyunca kullandığı bütün araçları saydık. Fakat bu seyahatlerin arkasında Federal Koruma Servisi adı verilen bir gizli servis bulunur. Kısaca tüm iş yükünü bu servis çeker. Bu gizli servis gidilen bölgede tüm alanları kontrol eder ve olası tehditler ortadan kaldırılır. Daha sonra başkan bölgeye ulaşır. Bazı durumlarda bu seyahatler sürpriz bir şekilde gerçekleşir, bazı durumlarda ise güvenlik nedeniyle seyahat planları son ana kadar açıklanmaz. Evet, artık Putin'in nasıl korunduğunu ve seyahat ettiğini biliyoruz. Bu önlemler Putin'in hem kişisel güvenliğini sağlamak hem de görevlerini yerine getirmesi için alınıyor. Sonuçta devlet başkanı ülkesini temsil eder ve onu koruyamamak ülkenin itibarını zedeleyebilir.